Doğru böyle kuş uçar gibi doldu böyle havanın yüzü. Adam dedim havaya dedim bir şeyler doldu, kuşlar uçuşuyor dedim, kıyamet kopacak herhaldeyse dedim. O ancuvazda bir elamet geldi. Vuuu!
Ulan hava patlıyor. Ulan gök delindi ya.
Yani uçak uçak değil oğlum.
Oğlum ne uçağı? Oo, ulan tabii. Böyle bir şey olamaz.
Evimiz de deldi, perişan etti, yıkacağı yeri yıktı.
Yıldızlar çarpışıyor.
Bir anda iş bitti.
Yani çok sürdü mü?
Çok sürmedi işte. Eyvah diyene kadar iş bitti. Hamburumuz yıkıldı.
Ulan gök delindi ya.
Adam kıyamet kopuyor dedim, kıyamet geldi dedim.
Ulan bu ne dönüyor arkadaş?
Bir ateş topu gördüm. O ateş topu büyüyerek alevler haline geldi.
Rüzgar gülü gibi açıldı. Oradan bir bulut parçası çıktı, dağıldı yani.